Evet.
Karaçalı tikeni. Karaciğere iyi geliyor çayı. Karaciğerdeki toksinleri atıyor. Masura iyi geliyor. Masuru
Basura.
Mansura.
Basura.
Ha, iyi geliyor. Karaciğere iyi temizliyor. Kolesterolü düzenliyor bu karaçalı tikeni. Bir demlen de için.
Kaç günde derim bu çayı, kaç gün kullanıyor bunu?
2 hafta bunu kullanıyorum, 2 hafta öbürlerini kullanıyorum.
2 hafta yeterli. Çay kaynaması nasıl oluyor, kaynatması?
15-20 dakika kaynatacağım bu karaçalı.
Bal katıyor mu içine?
Şekerin varsa balına iç. Şekerin yoksa şekerine iç. Bunu yiyorsun, içiyorsun.
Teşekkür ederim. Saygılar hepinize. Kendinize dikkat edin. Bugün doğaya çıktık. Otları araştırıyor. Otları topluyor. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Dostça kalın.